Yeşil bahçe olacak burası.
Nerede bu?
Şunun haricinde kalan bütün şu uca kadar bizim yeşil bahçemiz efendim. Vaziyetinde. Evet. Yani 3000 metrekare bağ evinin içerisinde olacaklar.
Çok güzel ya.
Evet, çıkamayanlar bile.
Beton nerede? Biliyorum onu dökelim beton.
Döktü mü, bitti mi?
Var.
Vay, hayırlı olsun. Oraya ne yapacağız?
He? Bunu aynen.
Kütüphane.
Aynen.
Tamam.
Başka bir şey yapmam.
Ne güzel ya.
Kütüphane, tamam.
Başka bir şey yapmam.
Tamam, güzel. Allah razı olsun.
Ne güzel ya.
Tamam.
Bu katta da ayrılmış vaziyette sessiz izolasyon olsun.
Ya loca türü şeyler var mı?
Şurada kafe var.
Loca türü şey yapıyor muyuz?
Loca yukarı kata çıktığımızda tabii tefrişat şurası özel dediğiniz tarzda döşenecek üst kat.
Bu çok önemli. Çocuklar işte adam 3 kişi gidiyor proje yapacaklar. Tamam mı?
Aynen öyle efendim.
Konuşarak şimdi.
Aynen.
Evet. Şehitler olmalı.
Evet.
Şehir hastanesi var ya. O tarafı. Bak Türkiye'de ilk bir şey.
Var aletler için. Bayağı bir detaylı düşündüm.
Bunların hepsi
Müdür odalarımız böyle efendim. Buradan da bir lisenin
girişi asıl.
Girişi o tarafta mı?
Evet.
İşte ana cadde o tarafta.
Değişiyor efendim şuradan.
Şimdi hemen şurada da lisemiz var. Hemen başlayacak. Bunun üstü buradan itibaren 20 bin metrekare belediyeye ait.
Hocam sen ne yapıyorsun? Nerelisin?
Ben Sivas Ekrem abi.
Buranın müdürü müsün?
Okulun müdürüyüm.
Bizim ilk aldığımız 6 sınıf nerede?
Tamam.
İlk aldığımız altın.